Meryem nene kaç yaşındasın?
<laughs> Ben mi?
On beş.
on beş yaşındayım.
Ha, o zaman sen şimdi tam sevdalık zamanındasın.
seksen dokuz yaşında.
O, o ne demem?
Ye, ye,
O yok. <laughs> Bana bak, o yok bende.
doksan yedi yaşında vardı.
doksan yedi yok canım, doksan
Evet.
Yok canım, yok.
yedi. Bak Kezban benden büyük.
Şimdi neyse onu, onu anladık.
doksan üç yaşında.
Meryem nenemizi biz tanıyoruz ama e, size kendisi tanıtsın. Meryem nenemiz doksandan yukarıda yüze yanaştı. Bölgede Kırıkçı Meryem, Topa, Kırıkçı Topaluğun Meryem olarak tanınır. O günün şartlarında kırıkçı olmadığı için e, e, şimdi hatırlanmıyor ama şimdi biraz kendisinde
Şimdi fasulyeyi.
Hadi.
anlatsın bize.
Hı, konuş sen şimdi.
Konuş.
Ne konuşayım?
Ha, kırık sardım de.
Kırıkçılık ettim.
Ee,
Ebecilik ettim.
kız dolattı.
Şi.
<laughs> Takıcı.
Kız donattım. He, dakıcı.
<laughs>
E, şimdi de fes örüyüm.
Ha bak e, Me- Meryem nenemiz e, düğün, dü, dü, düğünlerde değnekçilik de, denir buna, işte takı toplama için.
Herkese herkese fes örüyüm.
E, kız donatım diye buna diyor. Ha, Meryem nenenin bir anısını biz e, dürtelim, o anlatsın. Meryem nene kırk senedir fazladan yaşıyor.
Ulan.
Şalpazarı,
Ha, öyle deme, niye öyle?
Geriye gittim.
Aa, onu anlatacak bu.
Şalpazarı Beşikdüzü karayolu daha asfalt olmamıştı. Cürû Değirmen yanından Şalpazarı'na dolmuş da icat olmamıştı. Minibüs taşımacılığı vardı. Geç on yedi Ekim bin dokuz yüz seksen yılında Yoruz'da altına giden Şalpazarı'nın Gölgiriş Mahallesi'nde Fikri Kumaş'ın üzerine kayıtlı aracın e, şoför araçta bulunanlardan hepsi ölmüş, bir bebek kurtulmuştu.
Sesin de.
Ve zaman ilerledikten sonra on üçte beraber Meryem Nene Şalpazarı'na gitmek için bir çarşamba günü arabaya bindi. Ancak Gogur'un bahçe götünde aynı araç dereye düştü. Yanındakiler öldü. O çıktı meydana. Doğru mu yalan mı kendisi anlatsın hatırlıyorsa.
Hı.
Doğrudur, doğrudur.
Doğru, doğru.
Kaç kişiydi ölen e, orada?
Ee, ölen Zıva'dan beş, beş kişiydiler. Bir tanesinin beli kırıldı. Trabzon'a beni ile bağırı gene gitti. Ee, bebekler öldü.
Daha vardı.
Biri öldü bebeğin, biri de hastanede öldü. Bir tane daha vardı, bunu da çiftevsi kırıldı. Çiftevsi kırıldı, bir sene sonra o da öldü.
Tuval Osman karısı Mükerrem de vardı.
Ee, Mükerrem yanımdaydı, yanımdan faşist geçti. Yılan var dediler arabada, yılan da yoktu, bir şey de yoktu.
Bir de muhacir ne oğlanın adı Mehmet vardı.
Mehmet.
Kaş aşağı giderken arabadan çıkmış pencereden. Öyle düştük dereye.
Bak e, e,
Yedi, yedi kişi öldü.
Ha, yedi kişi öldü.
yedi kişinin ölmüş olduğu yerde tek kurtulan Meryem nenemiz.
Ha. Ha.
E,
Ondan sonra herkesin kırığını sardım. <laughs>
Daha ne desin? Daha ne?
Bebeğine ebecilik ettim, kırıkçılık ettim. Kız donattım ondan sonra çok. Çok çile çektim, çekecek çilem varmış, çektim. Yiyecek de ekmeğim varmış, yedim.
burada bir ayrıntıyı belirtelim. E, bu ikinci kaza. Birinci kaza demin bahsetmiştik. on yedi Ekim bin dokuz yüz seksendeydi. Araçta bulunanlardan bir tane çocuk kurtulmuştu. Yanılmıyorsam on altı kişi vefat etmişti. Aynı aracın plakasını taşıyan e, oğlu muydu aracı korunu?
Torunuydu, kardeşinin oğluydu.
E, e, Fikri Kumaş'ın torununun e, o aynı arabayı kullandığından onda da yedi kişi vefat ediyor ve Meryem nene kurtuluyor.
Aynı arabı.
İnek tarlaya giriyor, yiyor tarlayı. O zamanlar tarla vardı. E çağırım, inek tarlayı yiyor.
Nazile.
Nazile, inek tarlayı yiyor. Musta, inek tarlayı yiyor. <laughs> O zaman da
Senin yüzünden inek rahat gene bir tarlayı yiyemiyordu.
bak, bak, o zaman da başka uşak da mahra muhra. İnek tarlayı yiyor. <laughs> Öyle derlerdi.
Ama inek yani o kadar zahmet çekiyordu tarlayı yemek için, senin yüzünden ya da kızın Hatice'nin yüzünden inek rahat gene tarlayı yiyemiyordu.